Sevgili arkadaşlar, Begüm'ün mutfağına hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün size ev yapımı, evde sürülebilen çikolata yapacağım. Gördüğünüz gibi kıvamıyla, lezzetiyle şahane bir tarif oldu. Kahvaltıda yiyebileceğiniz, kurabiyelerinizde, pastalarınızda süsleyebileceğiniz bir tarif. Tarifimize geçmeden önce arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, videonun başından sonuna kadar izleyip paylaşım yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorum yapıp ve bildirim tuşunu her zaman açık tutarsanız tariflerimden haberdar olursunuz. Şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar, üç yemek kaşığı şekerimizi, bir paket vanilyamızı kabıma aktarıyorum. Şimdi oda sıcaklığındaki yarım bardak sütümüzü, bardağımızın ölçüsü iki yüz miligram standart bardaklardan ve bir su bardağına yakında sıvı yağımızı ilave ettim. Bunu bir güzel iyice karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı koyulaştı. Şimdi arkadaşlar dolu iki yemek kaşığı da kakaomuzu ilave ediyorum ve bunu da iyice karıştırıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıvamı böyle olacak. Şimdi bunu kaseme alıyorum. Evde doğal yolda katkı maddesi olmadan ev yapımı sürü, sürülebilen bir çikolata yaptık. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.